Merhaba arkadaşlar, Dizi Yıldızlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Türkiye'nin en çok izlenen, izleyiciler tarafından tam not almayı başaran Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Ali İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun yepyeni karelerini sizlere sunmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz karamel yapımımız aslında an bölümleriyle kanal 7 ekranlarında yayın hayatına devam eden emanetin bölümlerinde kadar yaşanacağı neler konusu tüm seyirciler sabırsızlıkla yaman ve seher maşkının bu nasıl biteceğini merak ediyor eğer sizle diziyle ilgili yepyeni gelişmelerden anında bir haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz Videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkürler ekli arkadaşlar hoşça kalın